Adamı kesemiyorsanız var ya oynamayın ha.
Zaten kanki bak.
İçime atsana.
Mesela Malros hala oraya vurmakta ısrar ediyor.
Aa,
Anayın.
Bu sat adamı.
adam Q'ladı mı?
Çoğaladı kanka.
Q'ladı mı?
Yo yo kilo kilo kes kes kilamadı. Yo, yo.
Üstüme.
Bunlar gök kessin herhangi bir şekilde. Ben oyunu
Aha kesti. Kesti.
Kestim.
Kesti.
Ben de.
Sende mi? Kaç. Ustatmaz bir de. Döl.
Ne oldu? Ne oldu?
Ödüştüm. Sen de.
Eren.
İçime at.
Ayağını çeker misin?
Attım.
Rose ve yanındaki piç bana göke geliyorsunuz mu lan?
Kestim.
Öldü. Bir dakika oturuşumu düzelteceğim. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Hızlı oyna hızlı.
Kes.
Kes onu.
Bir tane.
Alıyorsunuz mu Gökü?
Evet.
Alıyor.
Ne kadar karladınız dünden?
Ananı sikeyim, üstüme at.
Oğlum bu ne?
Öldü. Çok şahlama motoru bağırtma.
Helal oğlum.
Öldü. Hadi. Adam hala
Aha. Helal lan Efe.
Bu adam pistonu yok.
Düşmedim.
Öldü lan. Ananı tam öldü.
Saçma sapan.
Al setini. At.
Amına koyayım. Böyle bir ölüş yok ya.
Türedi. Bende.
Adam yemek yemeye çalışıyor amına koyayım.
Bende bende.
Kaç.
Tut tut. Kaçtım. Gelsin. At. Düştüm Efe. İçime at. Hadi oğlum.
Kestim.
Git kaç bileyim.
İşliyor.
Ablyon koyuyor mu aga senin? CL için.
Düştüm. Sen de öldü.
Kestim bende değil.
Ne bir adam da.
Deneyeceğim şimdi size.
Ananı sikeyim.
O biraz şans olayı. Bir de kanka o adamın da illa amına koyayım. Videodaki ekmek sana da ekmek denk geliyor. Adama da aynı şekilde neredeyse. O adam ekmeği kesebildiği için videoya ekmeğe koyuyor. Mesela bu da ekmek kanka.
Öldü.
Bak mesela hareket yarrak öldü bak.
Ha türedi. Türedi.
Türedi bile.
Ha, kapadı kapıyı. Göte yarra.
Annen ölsün mesela senin.
Azıcık daha geçemezsem bak. Nerede benim telefonum?
<laughs>
Benim telefonum nerede?
<laughs> Abi benim arayacağım, numaramı vereyim mi?
Yok kanka, o kadını arayacağım.
Yok arayamazsın.
Cenk oğlum Allah kitabı söylüyor.
Öldü.
Ne?
Kesim atla atla atla.
Enayi
Kanka 2x say son ikisi mi olacak? Baksana kanka.
At.
Mantıklı diyorsun aslında. Ne oldu amına?
Ne yapıyor bu?
Aga ben atlayayım. Sen atla o zaman.
Kestim ben de. Değil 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 değil. Al al al.
Çek.
Çala.
Şahla.
Çala. Aldım.
Kaçtım da geldim polislerden. Cebimde hediyem
Arındı.
Arındı.
Q'layamadı.
Aa.
Ben de.
Kanka dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl ya? Hayatım bu kadar kolay.
Ha içmemiş daha. İçmemiş. Ne yapıyorsun sen çocuğa? İnternete gidiyor.
Öldü.
Tamam git kes ya, ben saldım. Lan harbi gitmiş deli orospu çocuğu.
Anne sikeyim. Öldü sen de.
Hasar oldu lan.
Öldü.
Gitsin de RMS'e.
Adam siz oklayarak aşağı atsam.
Beyler postalamadınız ya, çok ayıp.
Düştüm.
Arda, Rose, Leyla Çiçek geldi.
Sus.
Sunucumuza.
Olabilir. At işimi.
Ne oluyor ne oluyor, sıfır tekme. Lan ben satıldım.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Oğlum bağırmayın da kan çekeceğim. Rage 1'im bu sefer bir de ya.
Kesti.
Kestim.
Aa, kestim.
Ben de.
Öldü amına koyayım, eli ayağı tutmuyor çocuğa bak. EC'leyecek bu arada. Setini çalabiliriz.
Ben 28'e aldığım için kafam rahat sikerler.
<laughs> Orospu çocuğu. Bir elime bir şeyin geçsin çalacak.
Üstüne çıktı, ileri gitti, baktı böyle yani dağın arkasında bir şey var mı diye X-ray'de. Belki X-ray'siz baktı salak.
Deme.
Ben aşırı iyi oynuyordum he Efe. Böyle
Ben mi?
Tamam aga. Tamam aga.
Ananı sikeyim, lag C'li açtı.
Var, gel.
Evet takip edin takip
Aga yemeğim niye gelmedi hala? Bu ne ya?
Lan kurtarma, devam et, ben burnumu karıştırıyordum.
Burnunu mu karıştırıyordun?
Evet.
Lan sen sus, bir gök için cırlayan çocuk sus lan.
Durun aga bir saniye.
Lökükünce aşiret paket durmuş. Ananı avradını sikim, slotu bulamadım.
Bir şey diyeyim mi? Bak böyle itlik yapıyorsun ya mesela.
Ben itlik mi yaptım? Valla elimle koydum ağır.
Oğlum vursana. Bed var.
Lan şeyim gitti, internetim gitti.
Öldü.
Kes.
Bak şimdi bu turda ayarlı şekilde oynayacağım.
Sende mi?
Hayır, yere gitti, Allah çarpsın yere gitti.
Sende mi? Ya
Aga sen bana 1x1 çekerken ne olmasını bekliyordun benim sana çekerken? Böyle geliyordun ya ben sana onun düşmedim lan. Ya
Salıyorum.
Geç hadi geç geç ya.
Fena koyuyor ha Ablon Rose.
Ya yok amına koyarım kanka. Adama hit atamıyorum. Ya Rose.
Olta getirsene kanka dışarıda bir spam atıp.
Tabii ki de kanka.
CL'siz yerde mal.
Ya ananı öldün şimdi.
Allah sinir ediyorsun adamı lan. Zaten 1x1 çekiyorum.
Ya görmüyor musun düşüşlerim? Gelmiyorum. Çıkar.
Piston garanti, itlik garanti, türeme garanti, diriki garanti.
Ananın suratına sıçayım.
Aa pot işlemedi, pot işlemedi. Kestin. 31.
Gitme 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 gitme.
At arkasına boost'u klavye. Oy. En çiçek kanka adam.
Annesini sikeyim.
Kes setini al, setini al.
Dediğimi yaptı, dediğimi yaptı, dediğimi yaptı, dediğimi yaptı.
Allah.
Adamın kafaya bak, ananı avradını sikeyim.